Evet, şimdi bugün nereye gidiyoruz arkadaşlar? Bugün şu anda Canggu bölgesine geldik. Canggu bölgesinde sizlerle beraber nereye gideceğiz? Mustafa diye bir arkadaşla tanıştım burada. Kendisi Morokkolu. Hello. <laughs> Onunla beraber club'a gideceğiz. Yani club dedim aslında beach club'lar var böyle. Çok güzel sunset'in oldu böyle sonsuzluk havuzundan izlediğiniz çok güzel yerler var. Oraları beraber gezeceğiz. Ee, Finns Club'a gideceğiz. Buranın en meşhur club'larından biri. Şimdi biz geldik, bizi almadılar içeri. Şuna bak, tırnakçının dediğimin piçleri gibi. Ayaklara bak. Cingene gibiyiz. Ayağımızı yıkayacağız ve gireceğiz. Yes.
Bro, I have a knife. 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 You know knife?
<laughs> Joking.
That's Okay.
<laughs> Ya deli ya, bıçak var alıyorsunuz mu diyor ya. <laughs> Okay. Okay, thank you. Abi çocuk çılgın ya. Her güvenliğe knife var bunda diyor, beni bir saat aradılar ya. Piç ya. Nereye gidiyoruz? Go go. Abi gün batımını burada izleyeceğiz ya. Şimdi bu arkadaşları bulduk dedik. Yanınıza eşyayı bırakabilir miyiz? Avustralya'da onlar da olur dediler. <laughs> Şimdi havuza doğru gidelim.
Evet abi, ortam çok iyi. Gerçekten çok canlı. Çok iyi değil mi ya? Baksana. Anam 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 vallahi kaydı. Bunun kenarına geldik. Bak buradan gün batımını izleyeceğiz ya. Çok iyi değil mi? Baksana abi ya. Hayat budur ya. Vallahi hayat budur ya. Çok iyi. <laughs> İşte böyle. Vallahi çok mutluyum şu an. Çok huzurluyum ya. Vallahi. Ta yıllardır böyle buranın hayalini kuruyordum. Şimdi hayalini kurduğum yerdeyim. Ya çok güzel ya. Yemin ederim var ya. Millet vallahi feci kopuyor ha. Bak şu ileri tarafta da bir yer var. Millet orada komple kopuyor. Şu anda ben böyle manzaram da bu şekilde. Daha ne olsun.
Çok sıcakkanlı insanlar, onu başlasın. Hello. Aa, patenli kızlar. <laughs> Evet, şimdi ikinci durağımız, ikinci klubumuz diyebilirim. Mississippi'ye geldik arkadaşlar. Burada Bali'nin en ünlü ikinci yeri olarak geçiyor. Şu anda hafta içi olduğu için biraz boş gibi. Normalde giriş ücreti burada var diye biliyordum ama giriş ücreti yokmuş burada. Bedava. Masayı da bedava veriyorlar. Hello. Buradan masayı da bedavaya veriyorlar. Burada şöyle isterseniz Yukarıdan atlayabiliyorsunuz. Tabii ki bir Ankaralı olarak biz de atlayacağız. Kimlere kimlere atlamadık ki bu beş metre bize bir şey yapmaz. Hafta sonu rezervasyonla çalışıyormuş burası. Ben o yüzden rezervasyon falan isterim diye düşündüm de yok. Okay, start, start video. Okay. Şimdi atlamaya gidiyoruz. Evet, bayağı yüksekmiş aslında. This one? This one okay? Evet. Hazır mıyız? Atlıyoruz. Çok iyiydi ya. <laughs> Mustafa da atlayacak. <laughs> Yes, okay. Are you okay? Ready? Çok zevkli ya. Bura bayağı derin, girince çıkamıyor. Wow. Yes, YouTube channel. <laughs> Hello. Hello. Yeah. <laughs> Çok eğlenceli ya. Evet, size menüyü de göstereyim. Bir roll diyor. Allah bil, yani bu ne bilmiyorum. Kızarmış yumurta, et, barbekü sosu var diyor. seksen bin diyor. Yani on beş, o seksen K diyor. Yani on beş K bir dolar ediyor. Öyle söyleyeyim ben size. Fruit salatası var diyor. yetmiş K. Ee, balık ve balık ve patates kızartması var. Mayonez ve limonla beraber geliyor. yüz kırk K. Sandviç var. İçinde chicken var. Et var, yumurta var, avokado var, domates var. So, iki tane de sos var. yüz elli K. Yani arkadaşlar sekiz dolara var, yedi dolara var, beş dolara var. Mesela şu dips diyor, yetmiş dediğimiz
dört buçuk dolar falan ediyor yetmiş dediğimiz. İşte steakler var, biraz daha pahalı yani ahtapot falan var iki yüz yirmi K. Ama baktığın zaman arkadaşlar genelde beş dolarla on beş dolar arasında değişiyor. Mesela hamburger yüz K diyor yani. Pizza yüz elli K diyor. Yani yüz elli K dediğiniz on dolara burada pizza yiyebiliyorsunuz. Şöyle bir mekanda. Yani Türkiye'deki işte Alaçatı, Cartçurt'larla karşılaştığım zaman fiyatları bence çok uygun. İçeceklere de bakalım. İşte vodka var. Ee, bir bardağı yüz K diyor. Cin var. Bir bardağı yüz on K. Viski var. Bir bardağı yüz on K ile üç yüz elli K arası değişiyor. İşte Chivas Mivas artıyor fiyatı. Ee, strawberry marga, bu ne anasını satayım. Neyse işte bir tane şey. Böyle mojito gibi içecek yüz altmış K. Evet şimdi şeye bakalım. Fakir içkisi bira var mı burada? İlla ki vardır ama bakalım nerede. Evet biralar. Burada bira Draft Bali birası var. Heineken var bir de. E, Draft Bali yetmiş beş K. beş dolar yani bira. İşte altı dolara var, sekiz dolara var, yedi dolara var. Yani biralarda beş dolarla sekiz dolar arasında değişiyor. Sizce Bali'deki fiyatlar nasıl? Yorumlara da yazın. Şu anda ikinci klaba geldik. Bali'deki burada meşhur klaplardan biri. Tabii Finns kadar değil ama burada daha sakin böyle. Daha böyle ağır oturaklı. Yani burada e, club günleri de oluyormuş ama haftada bir gün oluyormuş. Finns'teki gibi her gün değil burada. Diğer günler böyle sakin aileler falan geliyor. Arkadaş grupları geliyor. Hani oturuyorlar, yemek yiyorlar işte bu şekilde. Yani hani çok böyle burada bir eğlence olmuyor. Ama buradaki fiyatlarla sizce Türkiye'deki yazlık yerdeki fiyatlar nasıl? Yorumlara yazın. Bence buranın fiyatları Türkiye'deki yazlık yerindeki fiyatların üçte bir fiyatına. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Şimdi üçüncü club olan Atlantis'e geldik. Bakalım burası nasıl? Burada oturmak beş milyon Endonezya parası. İsterseniz burada da oturabiliyorsunuz.
Böyle güzel bir yerden de videoyu bitiriyoruz. Sizlerden ricam bir like, bir yorum atmanız ve kanala abone olmanız. Sizler yorum atıp like attıkça daha fazla büyüyeceğiz ve daha fazla yer gezebileceğiz. Hepinize değer veriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar.